Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte maden yapacağız. Şuradan madene girmek istiyorum ben hemen. Biraz yemek alalım. Yemeğimiz yokmuş. Bunu da tesadüfen öğrendik ya. Hayır, ekmek yapalım. Bize bu kadar yeter zaten. Hepsini çevir çevir çevir. on altı tane geliyor herhalde. Evet. Chest'lere özel bir yer yaparız. Şuradan gireyim ben. Oraya güveniyorum ya. Maden yapacağız buradan. Burası artık bizim maden kısmımız. Burada madene iniyoruz. Ne bu kadar toprak var ya burada. Madene iniyoruz yavaş yavaş. Yavaş yavaş. İnşallah madendir yani. Dur. Az meşalem var ya. Kömür toplamak lazım. Elimdeyken de parlatmıyor. Böyle bir şey açtım da olmuyor valla. Neden bilmiyorum. Şu soldan gitmek, şu taraftan gitmek istiyorum ben. Hmm, ölmem inşallah. Bu da şeyime takıldı ya. Yemin ediyorum o şarkıyı artık söylemeden duramıyorum. Burada bayağı kazma yaptım ben. Bayağı bir bayağı. Gereğinden çok kazma yaptım. Aşırı fazla. Ya tarlayı yaparken yapmıştım. Bıkmıştım sabahtır. Tar Aa şu kazmaymış. Neyse bununla da devam edelim. Bıkmıştım. Az meşalemiz var. İdareli Allah. İdareli kullanmamız gerekiyor. Bir madene çıkabilir miyiz? Buradan bir madene çıkabilir miyiz? Meşalelerimiz bitmeden çok iyi olur. Aşağı doğru dümdüz gitmem gitmek istiyorum da çakıl ya. Neyse. Kazmamız bol zaten ama yavaş kırıyor. Yoksa tamam da. Uf. Kesin buralarda bir yerde maden var. Ama çakılların içinden geçesim yok. Tamam, buralarda sesi fullleyeyim. Maden sesi çıkması gerekiyor. Onun dışında her ses çıkıyor zaten. Şuralarda bir yerde oyun bug'a girdi gördüm. Buralarda. Hadi be. Birkaç aşağı indim. Ha gördüm, tamam. Buralarda bir yerde bir boşluk gördüm. İnşallah Ölmez söylüyor. Hiçbir maden bulamadık ya. Önce bayağı demir buluyordum. Burada kendi madenimi kazmak istedim. Ya Allah. Neyse bu delikten bir şey olmaz. Bir de zararı yok. Bir de bir sonraki bölümde orada ölüyormuşum. Uf, hiç maden yok ya buralarda. Maden sesi de gelmiyor. Canavar zombi sesi falan da gelmiyor. Ben umudu kestim buradan bu arada. Bu arada biz bittik yani maden falan. Bulma şansımız sıfır oldu. Kazmamız bitiyor bu arada. Kazmamız bitti. Şunu devam yapalım. Tek meşalemizi geri koyduk. Son çağrı mesaisi. Uğraşamam iki saat bekle. Tamam. Bunu hallettik. Maden bulduk. İki kalple aşağıya atlamak biraz tehlikeli. Bu arada söylemem olmaz. Hmm, hadi devam ki yapıyoruz. Buralarda bir yerde doğru dürüst bir maden.
Yani başka çaremiz kalmadı. Bu arada biraz sessiz kaldım. Ee, give H P torch yazalım arkadaşlar. Çünkü yukarı çıkasım yok. yüz yirmi beş tane iki stack oluyor sanırım. Tamam. Tam tutturamamıştım ama bir tamam. Ee, şuradan gidiyoruz biz. İskelet abi, lütfen iskelet abi, iskelet abi. Öldürüyorum yemin ederim ya. İşte çapayla kafana vuran adamdan sana ne gelebilir ya? Allah Allah. Yemin ediyorum. Bu arada sesi kısayım. Videoya çok gelmez. Benim bile kulağım patladı ya. O çatır çutur sesten. Neyse. Aa, kömür. Orada neyse, orada elmas var. Şunu alıyorum. Bayağı zamandır Minecraft oynayan ben. Bir de elmas yokmuş. Burada elmas var. Eminim. Burada elmas var. Burada elmas var. Kendini kandırma Zehra. Burada elmas yok. Burada elmas var. Şuradan ilerliyor sanki. Evet, oradan ilerliyor arkadaşlar. Tın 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 tın. Allah'ım ya. Bir koyamadım blokları. Uf. Blok koyuşuna bak ya. Bu arada redstone oldu ya. Keşke su kovası alsaydım. Redstone oldu. Allah'ım bir dur. Doğru dürüst koyamadım. Dur şunu al. Minecraft bozuluyor ya. Yemin ediyorum. Neyse dokuz dakika olmuş şimdiden. Bu video biraz uzun sürebilir maden videoları. Ay bu uzun sürer. Tüm lavı kapatınca bir karanlık çökecek. O yüzden meşale koydum ve tüm lavı kapatmayacağıma göre gerek de yoktu. Meşale israfı. E, kodla aldık zaten.
Kolla aldık ya biraz kendimi şüpheli gibi hissettim. Hırsız böyle. Neyse. Şuradan lav geliyor mu? Geliyor. Aa yok gelmiyor. İyi, tamam. Lavın gelmesi için bir kat daha aşağıya inmek gerekiyor. Tamam şimdi şuradan. Ya bu arada elmas kazma yapayım. Oksijen falan da alacağım da çok iyi olur. Burası çok iyi bir yerde. Elmas bulamıyoruz arkadaşlar. Burayı bile koymayı becermişim kırık taşı ya. Bana helal olsun ya. Uf. Burada da altın vardı. Kapladım altını istemeden olsa. Altın kaplamalı zırh ya. Tamam burada elmas var. Burada elmas var. Kokusunu alıyorum. Elmas var burada. Burada yüzde bir milyon elmas var. Yoksa şerefsiz mi ya? Bu maden iyi. Yani sadece birkaç şey bulduk ama iyi yani. Ben iyi diyorsam iyidir arkadaşlar şimdi. Ama bir de elmas yok. Birkaç blok daha gidelim. Bu arada kaç kazma bitirdik ya. Allah'tan yapmışım bayağı. on dakikalık madendeyiz. Bu arada dışarıda akşam oldu sanırım. Şuralarda bir yerde lav devam ediyordu da. Nerede? Hey gidi günler. Sabahtır maden yapıyoruz ya. Hah demir bulduk. Sonunda bir demir ya. Demirleri bayağı kazmaları falan harcadık. Kılıcım bile yok. Üzgün, üzgünüm şu an. O yüzden demir aldım. Depresyonda. Yok ya depresyonda diyelim herhalde. Bir de elmas kırıyormuşum haberim yokmuş. Ki böyle çok karanlık bir madendeyim. Elmas kırmışım haberim yok. Böyle taş kırıyordum böyle. Şu ankisi gibi. Ama aşağı doğru. Yok ya aşağı doğru kazmayacağım. Hmm, şans. Ye. Buralarda elmas var mıdır? Kafamdan aşağıya lav dökülecekmiş gibi hissediyorum nedense. Birazdan karanlık çökecek. O kadar karanlık olmadı ama ne olsun. Şimdi daha aydınlık. <coughs> Sesim tıkandı ya. Ben spawn, spawner bulmuştum geçen bölümde bu arada. Geçen bölümde vali bile bulmuştuk ama o yolu kaybettim. Ölmüştük videonun sonunda hatırlarsanız sanırım. Ölmüştük yani. Orayı kaybettim. Ee, meşalelerimiz varmış. Ben de meşaleyi alıyorum envanterimde. Uf. Ben o lavlı yerde hiç çıkmayacaktım. Aa, aha aha oyun bug'a girdi. Gördüm gördüm gördüm. Buralarda bir yerde çok iyi bir yer var.
Yine bug'a gir. Yine bug'a gir. Ne olur yine bug'a gir. Buralarda bir yerde yemin ediyorum gördüm var. Ya elinde nasıl meşale aldığını bilmiyorum. Ben alamıyorum ya. Herhalde o bilgisayarda oluyor sadece. Şöyle yan yan gideceğim. Keşke elmas kazma olsa ya. Kaç tek taşım var acaba? Bunları elmasa çeviremiyormuş. Chatimde de bayağı vardı. Ay chest. Chat ne ya? Uf, neyse şöyle dimdik yukarı çıkalım. Oyun bug'a girmişti gördüm. Şuradan lav gördüm gibi geldi. Çok ışıklanmaya başladı ya ekran. Uf. Sıkılmaya başladım ben ya. Videoyu bitireceğim neredeyse. Burada ben video yapmayı seviyorum. Dur şurada bir şeyler gördüm. Bir ışık oldu. Heh. Başladığımız yere geldik deme. Başladığımız yere geldik deme. Lütfen ne olur ya. Heh, iyi başladığımız yere gelmedik. Tamam buradan gidelim zaten. iki saat taş kazdığımız için bayağı bir taşımız var. Taşları bir de yamuk koymasam kaç taşımız olacak acaba? Boşa gidenler, lava gidenler falan. Şurada bir şeyler gördüm. Yani inşallah görmüşümdür. Yani inşallah da görürüm. Gelecek. Şurada takas düğmesi çıkıyor ya. Lavla takas yapıyorum. Ne? Köylü mü? Çekil ya. Allah. Zırhımız falan da yok ya. Chest'te chestplate vardı. Evet. Ee, chest'te chestplate vardı ya. Keşke alsaydım onu. İyi bir zırh alsaydım keşke ya. Neyse ben artık oradan çıkıyorum, yeter yani. Normal madene girdik. Demiri alalım yani. O kadar kazma bakın yani bir kere madene girdim. on dört dakika falan oluyor. Yani şurada söylüyor saati ne kadardır video çektiğimi söylüyor. Sadece on üç tane demir <gasps> başladığımız yere gelmiş olamayız. İnşallah az önceki yerdir ya, yoksa kafamı kırarım yemin ediyorum. Yaparım ya bunu. Dolambaçlı yere bak ya. Burada köylü olan yer, evet tamam. Bir şey olmaz tamam. Kafamı falan da kırmayacağım bu arada. Burada o yerden gidecektim. Buradan gitmeye karar verdim. Neden bilmiyorum. Eğer burası kömür bulduk. Birazdan kömür var. Burası bir vadiye çıkıyormuş gibi geliyor bana. Çok kocaman yollar var çünkü.
Demir almaya gerek yok ama alayım ya. En azından maden bulduk şovu yaparız. Sabahtır madendeyiz ya. Uf. Burada bereketler var. Evet, burası daha iyi olmaya başladı. Burası vadiye çıkarsa çok iyi olur. Bir de vadide mineshaft falan buluyormuşum. İyi olur ya. Kafamı yıkılmayın. Yıkılmalar. Burası bayağı büyük olmaya başladı ha. Ben gitmek istiyorum nedense yere. Nay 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 nay. Sisi la me. Dışarıda da köpeklerin gezme saati. yirmi dakikaya yaklaşıyor ya. Yemin ediyorum sıkılmaya başladım. Şu madende, lanet olası madende. Hala bir tek meşalemiz var. Bu da bitiyor herhalde. Bitti, tamam. Of, oradan kendi çukurumuzu kazarız. Zaten ben bir daha burayı bulamayacağım için direkt öyle çat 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 aşağıya gidebiliriz. Ee, lava düşmesi çok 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 iyi olur. Çünkü ölmek istemiyorum yere. Bak. Katman kayasına gelmeyelim. Lütfen. Kurtulamam lütfen. Tabii ki bereketler var ya burada. Demir çıkıyor sabahtır. Örs falan yaparız demirle. Elektrikler gitti. Çok iyi ya. Uf. Birisi neden diye bağırdı sokakta. Dur meşale arıyorum. Ha. Yukarı doğru gitmenin mantığı yok ama. Belki bakalım aşağı doğru. Bakın buranın normalde girişi yokmuş. Çıkışı bu. Aa yok ya of. Hep gezdiğim yerler ya. Neyse. Kazmam da bitiyor. Bayağı yapmıştım Allah'tan. Aha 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 gördüm gördüm. Gördüm bu sefer gördüm. Kesin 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 vali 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 olsun lütfen. Bak vali olsun ne olur vali olsun ne olur ne olur. Bak beni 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 sıkıntıya sokuyorsun bak. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Orayı boşuna aramayacağım dediğim gibi. Görüşürüz. Sinir oldum şu an. Evet sinir oldum. Ya sabır. Neyse. Dur şunu pişirebiliyor muyum? Oradayken yok pişiremiyormuşum tamam. Demiri pişireyim o zaman şurada. Böyle benim bayağı kömürüm varmış. Yoktu diye hatırlıyorum. Bakın benim chestplate'im var burada ya. Allah'ım ya. Neyse.
Bu arada bayağı zamandır video gelmiyor. Aslında bayağı zamandır diyorum da. Dünden önceki gün attım. Benim için bir gün zaman kaybı. Yani bir gün video atmamak ya. Ben şu kuş odunlarını çok seviyorum ya. Bayağı sevmeyenler var. Kuş odunları ormanı buldukları zaman o şey değiştiriyorlar. Orman değiştiriyorlar. Ya da şu ağacı kırmayayım ya bu kötü falan diyorlar. Ev yapıyorlar falan, neyse. Bu kadar ya video. Görüşürüz arkadaşlar ya. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Koronalanmayın. Koronalanmayın. Bay bay ya. İyi buydur ya. Görüşürüz ya.